Mehmet Yılmaz, milyoner, üç yıldır dul, Türkiye'nin en büyük inşaat şirketinin sahibi, bir çarşamba öğleden sonra işten erken eve döndüğünde göreceği son şey, temizlikçisi Ayşe'nin beş yaşındaki oğlu Cem'in odasında yerde baygın halde yatması olacaktı. Kalbi durdu, ona doğru koştu, en kötüsünü düşündü. Ama onu kaldırdığında elinden bir şey düştü. Bir zarf, açık. İçinde tıbbi test sonuçları ve Mehmet hasta adını okuduğunda Ayşe değildi. Cem'di, oğlu. Mehmet'in doktorlarının asla söylemediği bir teşhis, LÖSEMİ, üçüncü evre ve Ayşe, ayda altı bin lira kazanan fakir temizlikçi, hiçbir pahalı doktorun yapmadığı şeyi yapmıştı. Cem'i kurtarmıştı. Mehmet Yılmaz kırk yaşındaydı ve elli milyon euro serveti vardı. Hiçlikten bir inşaat imparatorluğu kurmuştu. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Bursa'da lüks konut projeleri. Günde on altı saat çalışıyordu. dört saat uyuyordu. Özel hayatı için zamanı yoktu. Eşi Zeynep doğumda öldükten sonra değil, üç yıl önce bir bebek bırakarak Cem. Cem, Mehmet için her şeydi. Sabah uyanmasının tek sebebi, hala bir şey hissetmesinin tek sebebi bu işler ve para buzluğunda. Ama Mehmet meşguldü, çok meşgul. Bu yüzden Cem için bir ordu tutmuştu. Dadılar, özel öğretmenler, şoförler, korumalar ve bir temizlikçi Ayşe Demir. Ayşe otuz iki yaşındaydı ve Kars'tan gelmişti. Türkiye'nin doğusundaki fakir bir şehir. yirmi sekiz yaşında dul kalmış, iki çocuk büyütmek zorunda kalmış, İstanbul'a iş aramaya gelmişti. Mehmet onu iki yıl önce tutmuştu. Ayda altı bin lira ödüyordu. Az ama Kars'ta kazanacağından daha fazla. Ayşe sessizdi, çalışkandı, görünmezdi, İşini yapar, rahatsız etmezdi. Mehmet varlığını neredeyse unutmuştu. O çarşamba gününe kadar. Mehmet'in saat üçte önemli bir toplantısı vardı. Ama müşteri son dakikada iptal etti. Bu yüzden eve erken döndü, nadir bir şey. Nişantaşı'ndaki villa sessizdi, çok sessiz. Olağan dadılar o gün tatildeydi. Çarşamba Ayşe'nin Cem'e tek başına bakma günüydü. Mehmet merdivenleri Cem'in odasına çıktı. Onu şaşırtmak istiyordu. Belki oğluyla bir sonraki toplantıdan önce bir saat geçirebilirdi. Ama kapıyı açtığında dondu. Ayşe, Cem'in yatağının yanında yerde yatıyordu. Bilinçsiz, yüzü soluk, dudakları mavi. Mehmet adrenalin patlamasını hissetti. Ona koştu, dizlerinin üzerine çöktü, nabzını kontrol etti. Zayıf ama oradaydı. Ayşe, Ayşe beni duyuyor musun? Gözleri yavaşça açıldı. Onu gördü ve anında yüzünde panik belirdi. Kalkmaya çalıştı. Mehmet Bey, ben Özür dilerim. Hareket etme. Ambulans çağırıyorum. Hayır, lütfen hayır, iyiyim. Sadece, sadece bir an başım döndü. Mehmet ona baktı, korkunç görünüyordu. Daha zayıf, onu gerçekten son gördüğünden daha zayıf. Gözlerinin altında siyah halkalar, cildi soluk, neredeyse şeffaf. En son ne zaman yemek yedin? Ayşe tereddüt etti. Bu sabah. Yalan söylüyorsun. Gözlerini indirdi. Mehmet garip bir şey hissetti. Uzun zamandır hissetmediği bir şey. Merhamet. Sonra yerde bir şey gördü. Bir zarf. Ayşe bayıldığında elinden düşmüş. Onu aldı. Açıktı. Tıbbi testler. Ayşe onu almaya çalıştı. Lütfen, bu kişisel ama Mehmet zaten okuyordu. Ve okuduğu şey kalbini durdurdu. Hasta Cem Yılmaz. Teşhis, akut lenfoblastik lösemi, evre üç. Tavsiye edilen, acil kemoterapi başlanması. Mehmet Ayşe'ye, sonra zarfa, sonra tekrar Ayşe'ye baktı. Bu ne demek? Ayşe ağlamaya başladı. Çok özür dilerim. Böyle öğrenmemen gerekirdi. Ama doktorlarınız görmemişti ve ben belirtileri fark ettim. Mehmet hiçbir şey anlamıyordu. Açıkça konuş. Ayşe derin bir nefes aldı titreyerek. Cem son üç aydır hep yorgundu. Sebepsiz morluklar çıkıyordu. Sık burun kanamaları vardı. Onu Beyoğlu'ndaki devlet hastanesine götürdüm kendi paramdan. Ve, ve testler yaptılar. Ve bunu buldular. Mehmet dünyasının etrafında yıkıldığını hissetti. Neden bana söylemedin? Denedim. Üç kez. Ama sekreterleriniz meşgul olduğunuzu söyledi. Zamanınız olmadığını ve ben bekleyemezdim. Bu yüzden Cem'i tedavilere götürmeye başladım. Konsültasyonlar, ek testler, sesi kırıldı. Sahip olduğum tüm parayı harcadım. Kars'ta sahip olduğum her şeyi sattım. Aile evi, mücevherler, her şey. Ve bugün, bugün bayıldım çünkü iki gündür yemek yemedim. Çünkü son paramı bu final testleri için verdim. Mehmet ona baktı. Bu kadın, pratikte bir yabancı, oğlunu kurtarmak için her şeyini satmıştı. Pahalı hiçbir doktorun yapmadığını yapmıştı. Babası ise telefonu açamayacak kadar meşguldü. Utanç onu fiziksel olarak hasta hissettirdi. Cem şimdi nerede? Anaokulunda. Otobüs onu otuz dakikaya getirir. Mehmet ayağa kalktı. Ayşe'nin kalkmasına ve Cem'in yatağına oturmasına yardım etti. Burada kal. Senin için bir doktor çağırıyorum. Sonra, sonra Cem hakkında konuşuruz. Ayşe başını salladı. Bitkin. Ve Mehmet zarfı tutarak odadan çıktı. Tüm ayrıcalıklı dünyasının parçalandığını hissederek. Sonraki saat içinde Mehmet'in villası bir faaliyetler girdabı oldu. Mehmet'in özel doktoru geldi ve Ayşe'yi muayene etti. Teşhis, şiddetli yetersiz beslenme, anemi, aşırı yorgunluk.
Vitaminler, dinlenme ve besleyici bir diyet reçete etti. Mehmet onu reçete ettiklerini almaya gönderdi. Sonra İstanbul'daki en iyi pediatrik onkoloğu Doktor Kemal Öztürk'ü aradı ve Cem'in test sonuçlarını gönderdi. Doktor Öztürk elli dakikada geldi. Raporları okudu, yüzü ciddi oldu. Ciddi, çok ciddi ama çok geç değil. Hemen kemoterapiye başlarsak, yarın demek istiyorum, şansları iyi, yüzde yetmiş hayatta kalma. Mehmet son bir saatte ilk kez nefes alabildiğini hissetti. Yarın başla. Neye ihtiyacın varsa, her şey. Para sorun değil. Doktor Öztürk başını salladı. Düzenlemeleri yapacağım. Ama Mehmet Bey, bu kadın Ayşe oğlunuzu kurtardı. Bir ay daha bekleseydik şanslar yüzde otuza düşerdi. Mehmet güçlükle yutkundu. Doktor gittikten sonra Mehmet Cem'in odasına geri çıktı. Ayşe yatakta oturuyordu, evin aşçısının hazırladığı çorbayı yavaşça yiyordu. Mehmet yatağın yanındaki sandalyeye oturdu. Neden? Ayşe kafası karışık görünüyordu. Neden ne? Neden bunu yaptın? Senin sorumluluğun değildi, sadece bir temizlikçiydin. Kendi işine bakabilirdin. Ayşe kaşığını bıraktı. Çünkü Cem bir çocuk, hasta bir çocuk ve kimse ona gerçekten bakmıyordu. Dadılarınız onu besledi, giydirdi, anaokuluna götürdü. Ama kimse onu gerçekten görmedi. Kimse her zaman yorgun olduğunu fark etmedi. Akşamları hafif ateşi olduğunu, eskisi gibi oynamadığını. Sesi yumuşaktı ama kararlıydı. Kars'ta evde iki çocuğum var. Büyük anneleriyle yaşıyorlar. Onları iki ayda bir iznim olduğunda görüyorum ve onları her gördüğümde çocukların ne kadar değerli olduğunu hatırlıyorum, ne kadar kırılgan ve Cem'deki belirtileri gördüğümde görmezden gelemedim. Babasının çok meşgul olduğu için bir çocuğun ölmesine izin veremezdim. Son cümle Mehmet'e yumruk gibi geldi. Haklısın, dedi sessizce. Çok meşguldüm, İşlerle çok kör olmuştum. Çok, gerçekte neyin önemli olduğunu göremeyecek kadar aptaldım. Ayşe bir şey söylemedi. Sadece ona o yorgun gözlerle, paranın satın alamayacağı bir bilgelikle dolu gözlerle baktı. Hali hazırda ödediğin tedaviler için ne kadar borcum var? Ayşe tereddüt etti. Otuz bin lira. Ama istemiyorum. Sana altmış vereceğim. Otuz harcadığın için. Otuz da bonus olarak. Ve şu andan itibaren maaşın ayda on beş bin lira. Ayşe şoke olmuş gözlerle kırpıştırdı. Mehmet Bey, gerekmez. Gerekir. Çünkü sen benim baba olarak yapmam gereken şeyi yaptın.
Ve bunu asla kendime affetmeyeceğim. Sesi kırıldı. Çocuğumu kurtardın ve bunu ödemek için hiçbir para yok. Ayşe ağlamaya başladı. Paralar için mutluluktan değil, sonunda üç ay boyunca tek başına taşıdığı yükün nihayet hafiflemesinden ve Mehmet bir imparatorluk kurmuş ama baba olarak başarısız olmuş adam da ağladı. Cem ertesi gün kemoterapiye başladı. İstanbul'daki en iyi özel hastanede. Mehmet radikal bir karar aldı. Önümüzdeki üç ay için tüm toplantıları askıya aldı. Sorumlulukları devretti ve Cem'in yanında kaldı. Ama Ayşe'den bir şey istedi, kalmasını. Temizlikçi olarak değil, çok daha önemli bir şey olarak. Cem'i herkesten daha iyi anlayan kişi olarak. Ayşe kabul etti ama bir şartla: Kars'tan çocuklarını getirmek. Mehmet anında kabul etti. Dahası Ayşe'nin iki çocuğuna, sekiz yaşında Emre ve altı yaşında Elif, villada bir oda verdi. İstanbul'daki en iyi özel okula kaydettirdi. Sonraki aylarda Mehmet'in villasında garip bir şey oldu. Bir aile oldular, geleneksel anlamda değil ama yine de bir aile. Mehmet, Ayşe, Cem, Emre ve Elif. Tamamen farklı dünyalardan beş kişi şimdi koşullar tarafından bir araya getirilmiş. Cem savaştı. Kemoterapi acımasızdı. Saçı döküldü, kustu, ağladı. Ama Ayşe oradaydı, her zaman. Ona hikayeler okudu, elini tuttu. Kars'tan çocukluğundan şarkılar söyledi ve Emre ve Elif, Ayşe'nin çocukları, Cem'in en iyi arkadaşları oldular. Cem'in daha iyi hissettiği günlerde birlikte oynadılar, güldüler, kavga ettiler, çocuktular. Mehmet her şeyi izledi ve paranın asla öğretmediği bir şeyi öğrendi. Ailenin kan anlamına gelmediğini, sevgi anlamına geldiğini, orada olmak anlamına geldiğini. Ama her şey mükemmel değildi. İstanbul toplumu, Mehmet'in zengin arkadaşları, iş ortakları, seçkinler konuşmaya başladı. Mehmet Yılmaz, milyoner, saygın dul, bir temizlikçinin ve çocuklarının villasında yaşamasına nasıl izin verebilirdi? Daha da kötüsü, onlarla bu kadar çok zaman geçirmesine. Dedikodular başladı. Mehmet'in Ayşe ile bir ilişkisi olduğu, ondan faydalandığı, bir skandal olduğu. Mehmet onları görmezden geldi ama Ayşe yapamadı. Bir akşam, çocuklar uyuduktan sonra Ayşe Mehmet'i villanın kütüphanesinde pencereden dışarı bakarken buldu. "Gitmeliyim," dedi sessizce. Mehmet döndü. "Ne? İnsanlar konuşuyor. Hakkınızda kötü şeyler söylüyorlar, benim hakkımda. Ve itibarınızı mahvetmek istemiyorum." Mehmet ona uzun uzun baktı. "Ayşe, itibarım isterse alev alsın.
Cem senin cesaretinle hayatta, ben yapmadığım şeyi yaptın. İnsanların ne dediği umurumda değil. Ayşe başını salladı ama gözleri şüphe doluydu. Mehmet derin bir nefes aldı. Sonra o ana kadar hissettiğini bilmediği bir şeyi söyledi ve bunun yanı sıra gitmeni istemiyorum. Cem'i kurtardığın için değil. Çünkü, çünkü son üç ayda Zeynep öldüğünden beri hissetmediğim bir şeyi hissettim. Bir ailem olduğunu hissettim. Birinin umursadığını hissettim. Paramdan değil, imparatorluktan değil, benden, Cem'den, bizden. Ayşe gözleri büyümüş bakıyordu. Mehmet devam etti. Kelimeler şimdi serbestçe akıyordu. Sen ne hissettiğini bilmiyorum ve bir şey istemiyorum. Ama sen ve çocuklarının burada bir yeri olduğunu bilmeni istiyorum her zaman. İnsanlar ne derse desin. Ayşe uzun bir an sessiz kaldı. Sonra sesi titreyerek konuştu. Ve ben de bir şey hissettim. Buraya geldiğimden beri, bu eve geldiğimden beri kendimi evimde hissettim. Büyük ya da lüks olduğu için değil. Çünkü tüm o iş zırhının altında sadece oğlunu seven korkmuş bir baba olan bir adam gördüm. Ve bu, bu bu dünyada benim için de yer olabileceğini düşünmemi sağladı. Ve o an o sessiz kütüphanede aralarında bir şeyler değişti. Henüz aşk değildi ama gerçek bir şeyin başlangıcıydı.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Cem'in kemoterapisi altı ay sürdü. Altı ay cehennem. Ama sonunda Doktor Öztürk son testleri yaptığında gülümsedi. Remisyonda, kanser yok oldu. Önümüzdeki beş yıl boyunca sürekli izleme ihtiyacı olacak. Ama oğlunuz iyileşti. Mehmet ağladı, Ayşe ağladı. Cem şimdi altı yaşında, kel ama canlı. Güldü ve ikisini de kucakladı. Aile kutladı. Büyük bir partiyle değil, Ayşe'nin villada hazırladığı basit bir yemekle. Beşi, Mehmet, Ayşe, Cem, Emre ve Elif masada oturup sarma ve baklava yiyerek. Mehmet'in hayatındaki en mutlu andı. Dış ama dış dünya unutmadı. Dedikodular büyüdü ve bir gün skandal bir gazeteci bir makale yayınladı. Milyoner Mehmet Yılmaz ve temizlikçisi, skandal mı aşk mı? Makale imalarla doluydu. Ayşe'nin villaya girdiği fotoğraflar, çocuklarının bahçede oynadığı, Mehmet'in onu sömürdüğü ya da onun onu para için manipüle ettiği önerileri. Mehmet öfkeliydi. Gazeteciyi mahkemeye vermek istedi. Ama Ayşe onu durdurdu.
Değmez. İnsanlar inanmak istediklerine inanacaklar. Ama biz gerçeği biliyoruz. Ve tek önemli olan bu. Mehmet ona baktı. Bu kadın, yoksulluktan gelen, oğlunu kurtarmak için her şeyini kaybeden, şimdi basında hakarete uğrayan, tanıdığı herhangi bir zengin kişiden daha fazla onura sahipti. Haklısın, dedi. Ama bir şey yapmak istiyorum, halka açık bir şey, dünyaya gerçekte kim olduğunu göstermek için. Ayşe, kafası karışmış bakıyordu. Bir hafta sonra Mehmet bir basın toplantısı düzenledi. Tüm büyük televizyonları, gazeteleri davet etti. Beş yıldızlı otelinin konferans salonu doluydu. Mehmet sahneye çıktı ve konuştu. Adım Mehmet Yılmaz. Çoğunuz beni iş adamı olarak tanıyorsunuz. Milyoner olarak, dul olarak. Ama bugün sizinle baba olarak konuşmak istiyorum. Salon sessizdi. Sekiz ay önce oğlumu neredeyse kaybedecektim. Cem'in lösemisi vardı ve ben, babası, fark etmedim. İşlerle çok meşguldüm, parayla çok kördüm. Ama biri fark etti. Ayşe Demir, temizlikçim. Kameralar sahnenin arkasındaki Ayşe'ye odaklandı. Görünür şekilde rahatsızdı. Ayşe oğlumu kurtarmak için sahip olduğu her şeyi sattı. Ev, mücevherler, tüm para. Tıbbi tedavileri ödemek için oruç tuttu ve keşfettiğimde utandım. Çünkü bir yabancı benim kendimden daha çok oğluma değer verdi. Sesi kırıldı. Bu yüzden bugün halka açık bir şey söylemek istiyorum. Ayşe temizlikçim değil, ailemdir. O ve çocukları ve bundan rahatsız olan herkes başka yere bakabilir. Salon alkışla patladı. Bazıları ağlıyordu. Muhabirler çılgınca not alıyordu ve sahne arkasındaki Ayşe ağlıyordu. Ama utançtan değil, tanınmaktan, doğrulanmaktan, sonunda sadece bir temizlikçiden fazlası olarak görülmekten. Basın toplantısından sonra bir şeyler değişti. Dünya hikayeyi farklı görmeye başladı. Skandal olarak değil, insanlık hakkında bir hikaye olarak, merhamet hakkında. Fakir bir kadının zengin bir çocuğun hayatını nasıl kurtardığı hakkında. Olumlu makaleler çıkmaya başladı. Röportajlar, T V şovlarına davetler. Ayşe çoğunu reddetti. Ama birkaçını kabul etti. Çocuklarda hastalık belirtilerini fark etmenin önemi hakkında konuştu. Yoksulluğun merhamet eksikliği anlamına gelmediği hakkında. Ve yavaş yavaş, çok yavaşça Mehmet ve Ayşe aylardır inkar ettikleri bir şeyi fark etmeye başladılar. Birbirlerine aşık oluyorlardı. Ani olmamıştı, dramatik olmamıştı. Ama yavaş, sıcak, kaçınılmaz bir büyüme olmuştu. Mehmet, Ayşe'yi çocuklarla, sadece Cem'le değil, Emre ve Elif'le de gördüğünde kalbi eriyordu. Nezaketini gördü, Gücünü, tanıdığı tasarımcı kıyafetli herhangi bir kadından daha parlak olan iç güzelliğini. Ayşe Mehmet'i gördü. Milyoner değil, adam. Cem'le satranç oynarken, Emre'yle gülerken, Elif'le birlikte okçuluk yaparken, maskenin altındaki adamı gördü ve gördüğünü beğendi. I see. Yaz akşamında çocuklar uyuduktan sonra Mehmet ve Ayşe villanın terasında oturarak yıldızları izliyorlardı. Ayşe, dedi Mehmet sessizce, sana bir şey sorabilir miyim? Tabii. Neden yeniden evlenmedin? Kocanız öldükten sonra. Gençtin, güzeldin, birini bulabilirdin. Ayşe üzgün bir şekilde gülümsedi. Çünkü hayatta kalmakla çok meşguldüm. Büyütülecek iki çocuk, bulunacak iş, aşk için zamanım yoktu. Ayrıca beni fakir bir duldan fazlası olarak gören kimseyi bulamamıştım. Mehmet ona baktı. Peki şimdi? Ayşe ona geri baktı. Şimdi, şimdi beni gören birini buldum. Gerçekten, temizlikçi olarak değil, fakir biri olarak değil, ama bir kişi olarak, bir kadın olarak, bir anne olarak, bir insan olarak. Mehmet'in kalbi güçlü çarpıyordu. Ve o kişi kim? Ayşe gülümsedi. Sanırım biliyorsun. Mehmet elini tuttu. Sekiz ayda ilk kez merhametle değil, aşkla tuttu. Ayşe, bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama seni seviyorum. Oğlumu kurtardığın için değil, çünkü tanıdığım en iyi insansın ve istiyorum, bir aile olmak istiyorum. Gerçek bir aile, sadece pratikte değil, isimde de. Ayşe ağlamaya başladı. Ve ben de seni seviyorum. Aylardır. Ama korkuyordum. Senin dünyan için yeterince iyi olmadığımdan korkuyordum. İnsanların benim gibi biriyle olduğun için seni yargılayacağından. Mehmet başını salladı. İnsanlar ne demek istediklerini söyleyebilirler. Önemli olan tek görüş çocuklarımızınki. Üç çocuğun. Çünkü şimdi ikimizin de çocukları. Ayşe gözyaşları içinde güldü. Bizimki. Ve o an yaz yıldızlarının altında Mehmet onu öptü. Basit, sıcak, vaat ve gelecek dolu bir öpücük. Mehmet ve Ayşe altı ay sonra evlendiler. Büyük bir düğün değil, villanın bahçesinde küçük, samimi bir tören. Sadece üç çocukları, birkaç yakın arkadaş ve Doktor Öztürk, Cem'in hayatını kurtaran adam. Yedi yaşındaki ve saçı geri uzamış Cem sadıçtı. Emre ve Elif Nedime ve Nedime. Rahip kabul edip etmediklerini sorduğunda ikisi de gözyaşları arasında cevap verdiler. Evet. Ve öpüştüklerinde üç çocuk çılgınca alkışladı. İki yıl sonra Yılmaz ailesi yeni bir normallikte yaşıyordu. Mehmet çalışma saatlerini azalttı, daha fazla devredildi. Aileyle şimdi beş kişi anlamına gelen gerçek zaman geçirdi. Ayşe artık temizlikçi olarak çalışmıyordu.
Bunun yerine bir vakıf açtı. Ayşe Vakfı, hasta çocukları olan fakir ailelere yardım etmeye adanmış. Kendi deneyimlerini başkalarına yardım etmek için kullandı. Mehmet Vakfı finanse etti ama Ayşe onu yönetti. Cem sağlıklıydı. Her altı aydaki testler temiz geliyordu. Doktor Öztürk nükseme şansının neredeyse sıfıra düştüğünü söyledi. Emre ve Elif yeşerdi. Özel okulda, Kars'ta asla sahip olamayacakları fırsatlarla. Ama Ayşe nereden geldiklerini unutmadıklarından emin oldu. Her yaz tüm aile Kars'a, büyükannenin evine gitti ve toplulukla vakit geçirdi. Bir akşam tüm aile birlikte yemek yerken her akşam yaptıkları bir şey. Cem tüm yetişkinlerin durmasını sağlayan bir şey sordu. Anne Ayşe, neden bana hasta olduğumu söylemedin? Ayşe ona baktı. Şimdi ona anne diyordu. Biyolojik annesinin yerine geçtiği için değil, ikinci annesi olduğu için. Ve Cem onu aynı derecede seviyordu. Çünkü, dedi Ayşe nazikçe, seni korkutmak istemedim. Endişelenmeden sana bakmak istedim. Cem düşündü. Ama söylemeseydin ölür müydüm? Mehmet kalbinin sıkıştığını hissetti. Belki, dedi Ayşe dürüstçe. Bu yüzden hızlı hareket etmem gerekiyordu. Cem başını salladı. Sonra her iki ebeveyni de ağlatan bir şey söyledi. Beni kurtardığın için teşekkür ederim ve annem olduğun için teşekkür ederim. Ayşe ağlamaya başladı. Mehmet elini tuttu. Ve üç çocuk, Cem, Emre ve Elif birbirlerine baktılar ve gülümsediler. Çünkü yetişkinlerin yeni öğrendiği bir şeyi biliyorlardı. Ailenin kan hakkında olmadığını, sevgi hakkında olduğunu. Beş yıl sonra Cem on iki yaşını doldurduğunda ve resmi olarak tamamen iyileştiği ilan edildiğinde Mehmet ve Ayşe ilk kez öpüştükleri terasta oturuyorlardı. Biliyor musun, dedi Mehmet, seni Cem'in odasının zemininde baygın bulduğumda bunun son olduğunu düşündüm. Ama aslında başlangıçtı. Ayşe gülümsedi. Neyin başlangıcı? Gerçek hayatımın başlangıcı. Çünkü senden önce yaşamıyordum. Sadece var oluyordum. Çalışıyordum. Para yapıyordum. Ama hiçbir şey hissetmiyordum. Sen bana yaşamanın ne anlama geldiğini gösterdin. Sevmenin, bir aile olmanın. Ayşe onu öptü. Ve sen bana değerli olmak için zengin olmam gerekmediğini gösterdin. Biri olabileceğimi, dünyayı değiştirebileceğimi, Kars'tan fakir bir temizlikçi olarak başlamış olsam bile. Mehmet güldü. Temizlikçi değilsin, hiç olmadın, bir kahramansın, Cem'in kahramanı ve benimki. Ve o anda üç çocuğun, önemli olan her anlamda birlikte onların bahçede oynadığı yerin üzerinde bakarken temel bir şeyi anladılar. İyilik paradan daha güçlüdür. Merhamet zenginlikten daha değerlidir. Ve aile, gerçek aile, kan veya paradan değil, fedakarlıktan, sevgiden ve kimse bakmadığında bile doğru olanı yapma cesaretinden inşa edilir.
Bu hikaye bize derin bir şey öğretiyor. Bir kişinin değeri parayla belirlenmez, sosyal konumuyla değil, eğitimiyle değil, kalbiyle belirlenir, eylemleriyle. Kimse bakmadığında bile doğru olanı yapma cesaretiyle. Ayşe fakir bir temizlikçiydi ama herhangi bir milyonerden daha fazla cesareti vardı. Başka hiç kimsenin görmediğini fark etti. Başka hiç kimse hareket etmediğinde harekete geçti. Bir hayat kurtardı. Mehmet bir milyonerdi ama parası oğlunu kurtaramadı. Temizlikçisi yaptı. Ve bu trajik durumdan güzel bir şey doğdu. Bir aile, geleneksel bir aile değil ama saygı, sevgi ve her insanın değerinin tanınması üzerine kurulmuş bir aile. Kaçımız görünmez insanların yanından geçiyoruz? Temizlikçiler, şoförler, garsonlar, işçiler, sadece parası olmadığı için aşağı olduğunu düşündüğümüz insanlar. Dünyada kaç Ayşe var, muazzam kalpleri ve inanılmaz cesareti olan ama toplum onları cüzdanlarına göre yargıladığı için görünmez olan insanlar. Bu hikaye bir hatırlatma, daha derine bak, insanları gör gerçekten. Çünkü gerçek kahramanlar pahalı takım elbise giymezler, büyük kalpler taşırlar. Bu hikaye kalbinize dokunduğu takdirde beğen, yorum yap ve paylaş. İnsanlık, merhamet ve alışılmadık aileler hakkında daha fazla hikaye için abone ol. Bir kişiyi sosyal konumuna göre yargılamayın. Çünkü gerçek asalet karakterden gelir, banka hesabından değil.